Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün size krill yağından bahsedeceğim. Biz danışanlarımızla omega üçleri artık bırakıp krill yağına doğru geçiş yapıyoruz. Çünkü omega üçler trigliserit formda ama krill yağı fosfolipid formda. Bu ne demek diyebilirsiniz. Krill yağı herkeste yüzde yüz emiliyor ama omega üç tablet aldığınızda belki vücudunuzda o enzim yoksa emilmeyebilir. Yani boşuna tablet içiyor olabilirsiniz demektir. O yüzden fosfolipid formu olan krill yağını tavsiye ediyorum. İkincisi, bu besin aslında Antarktika'da yaşayan minik karideslerden oluşuyor bu krill yağı. İçindeki E P A D H A oranı çok çok yüksek. Bu ne demek? Çocuklarda biz mesela omega üç kullanıyorduk. Niye? Beyin gelişimi, nöron gelişimi, sinaps gelişimi için. Burada bu oran çok daha yüksek olduğu için o yüzden bunu kullanmak çok daha mantıklı bir parametre oluyor. Bir diğer şey, kemiklere çok iyi geliyor. Antiinflamatuar oranı omega üçten çok daha yüksek olduğu için ve emilim oranı çok yüksek olduğu için kemik sağlığına, bağ dokuya, inflamasyon yapan eklem hastalıklarında krill yağı omega üçten çok daha etkili oluyor. Bizim için omega üç niye kullanıyoruz biz? Kalp damar hastalığı riskini azaltalım. H D L dediğimiz iyi kolesterolü arttıralım. Kötü kolesterolümüz olan L D L'yi ya da V L D L'yi düşürelim. Peki burada omega üç mü krill mi diye baktığımızda krill bunları çok daha hızlı toparlayan, H D L'yi daha hızlı yükselten, L D L'yi daha hızlı düşüren bir omega üç yağ asitinden çok daha etkili bir vitamin. O zaman bizim krill almamız kalp damar hastalıkları için de omega üçten çok daha avantajlı oluyor. Bir diğeri antioksidan etki. Antioksidan etkiye baktığımızda birçok danışan antiinflamatuar diye de omega üç yağ asitlerini alıyor. Ama antioksidana baktığımızda krill omega üçten çok daha yüksek bir antioksidanı var. Çünkü içerisinde astaksantin dediğimiz bir etken madde var. Bu astaksantin dediğimiz madde oksidatif stresi inanılmaz derecede azaltıyor. Bu da bizim hem hücre yenilenmemiz için hem kanserden korunmamız için hem de antiinflamatuar beslenme için omega üçün çok daha üzerinde bir oran olarak bize geri dönüş yapıyor. Hem yüzde yüz emilme kapasitesi, hem yüksek E P A D H A oranı, hem yüksek antioksidan ve oksidatif stres, aynı zamanda eklemlere iyi gelmesi bakımından, kalp damar hastalıkları koruma bakımından omega üçten çok daha etkili, çok daha verimli bir takviye. O yüzden bence yakın zamanda omega üçler birazcık rafları terk edip krill yağı bunun üstüne geçecek ve geçmesi de lazım. Bence siz de gerekli araştırmaları yaptıktan sonra eğer omega üç kullanıyorsanız daha yüksek verim alacağınız krill yağına geçiş yapabilirsiniz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz ya da herhangi bir sorunuz varsa da videoya yorum olarak ekleyebilirsiniz.